Evet çocuklar, hep beraber gezmeye gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz anne?
Büyük Çamlıca Camii'ye gidiyoruz, okulundan arkadaşların da gelecek.
Yaşasın. Buna çok sevindik anne.
Güzel. Hadi çocuklar hazırlanın, gidiyoruz.
Esti bir deli rüzgar, yaktı beni efkarı. Esti bir deli rüzgar, yaktı beni efkarı. Yarım senin huyların niye böyle uçarı? Yarım senin huyların niye böyle uçarı? Sen barutsun ben ateş, bir kibrit mi çakalım? İki deli yan yana, dünyayı mı yakalım? Efkarım kara bulut, karşıda aşacak. Söylesem sırlarımı, ha bu deniz taşacak. Efkarım kara bulut, karşıda aşacak. Söylesem sevduğumu, ha bu deniz taşacak.
Vurdum kaban yukarıda sardı dağları duman. Vurdum kaban yukarıda sardı dağları duman. Al başımdan sevdanı da yok mudur sende iman? Al başımdan sevdanı da yok mudur sende iman? Oh, sen barutsun ben ateş, bir kibrit mi çakalım? İki deli yan yana dünyayı mı yakalım? Efkarım kara bulut karşıda aşacak. Söylesem sırlarımı ha bu deniz taşacak. Sen barutsun ben ateş, bir kibrit mi çakalım? İki deli yan yana dünyayı mı yakalım? Efkarım kara bulut karşıda aşacak. Söylesem sırlarımı ha bu deniz taşacak. Ha bu deniz taşacak.